Bu gelecek arkadaşım İlayda var ya, inanılmaz iyi anlaşırsın. Tam bizim kafa. Abi burçlardan anlıyor. Ya kusura bakmayın, biraz Game of Thrones'un finali çıktı, onu izlemiştim.
Aa, ben Khaleesi'ye çok üzüldüm biliyor musun? O Jon Snow'un yaptığı cidden.
Ya evet ya, ama ya ben en çok şeye takıldım. Sen neden acaba öyle dedin?
Efsaneydi o ejderhaların sahnesi.
Ne oluyor? Alo? Ne oluyor? Alo? Ulan ilkokul 5'ten beri ailesiyle tartışır, gelir bizde kalır. Sevgilileri bunu kullanıp kullanıp atar. Biz de omzumuza ağlar. Yedirir miyim lan ben sana bu kızı? He? Ne oluyor ya? Ne oldu ki? Kardeşim 2020'ye kadar bu karı en iyi benimle anlaşmak zorunda. Kapı gibi bak, sözleşme var burada.
Sen niye benimle iyi anlaşıyorsun lan? Girecek tazminat götümüze. Allah Allah.
Ha, madde 2. İş bu anlaşma süresince yeni tanışanlar tanıştıran tarafın, yani benim konularıma öncelik verir. Ben Game of Thrones izlemiyorum. Nasıldı finali?
Bok gibi.
Heh, ben dün Salako izledim. Nasıl film?
Aha be baş yapat.
Ha, o zaman
Salakonun aman Allah önerleri. Salakonun aman Allah.
Salako'nun